Yok et hemen.
Ne? O benim kız arkadaşım.
O gerçek Aurora değil.
Peki gerçek nerede?
O tuzağa düştü ama sahteyi öldürmenin yolunu bulursan serbest kalacak.
Knoxy, ona inanma.
Bana güven çocuk, öldür onu yoksa seni öldürür.
Doğruyu söyleyenin kim olduğunu bulmak kolay olacak.
Ne yapıyorsun?
Sadece orada kal. Şimdi patla ve... Ne? Bu nasıl oldu?
Ha ha ha, kayboldular mı?
İnanamıyorum. İşe yaraması gerekiyordu.
O kadar kolay değil.
Gerçekten de onunla ilgili garip bir şey var. Yeni plan burada bekle. Bu blokları çıkaracağım, üstüne lav ve halı koyacağım. Tamam, bu kesinlikle onu yok edecek. Hey, hadi benim evime gidelim.
Sonunda beni mi davet ettin? Ne tatlısın.
Girelim. Sana bir sürprizim var.
Knoxy, burada lav var.
Evet, yan koyu Aurora.
Sıcak küvet gibi. Aha.
Ne? Bu imkansız. O ölümsüz.
Eğer ölümsüzsem sonsuza dek birlikte olabiliriz. Bu mükemmel olurdu. Sonsuza dek mutlu mesut.
Belki bir şey itiraf edersem kıskançlıktan ölür. Aurora, Tina'ya öpücük kondurdum. Üzgünüm.
Ne? Ama affediyorum.
Beni affettin mi? Sen kesinlikle Aurora değilsin.
Neden? Tatlım, aşkımız bundan daha büyük.
Gerçek Aurora beni aldattıysan beni öldürürdü. Hemen döneceğim. Cadının gizli silahı zamanı. Hanımefendi, sahip olduğun en ölümcül iksiri verir misin?
Doğru yerdesin. Bunu al.
Bu zehir oyunu değiştirecek. İç bunu Aurora.
Ne tatlısın, bana meyve suyu yaptın.
Şimdi sadece bekle ve...
Hmm, lezzetli. Teşekkürler Knoxy.
Ne? Zehir bile işe yaramıyor. Tamam, son şans. Köpeğim yardımcı olabilir. Aurora'dan çok kıskanıyor. Ona saldır oğlan.
Au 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 au.
Ne? Köpeğim bile. Yeter, bunu tek başıma yapamam. Bu işi bitirmek için gerçekten Aurora'dan nefret eden birine ihtiyacım var. Ravenna bana yardım edecek. Aurora'dan daha çok nefret ediyor. Ravenna, yardımına ihtiyacım var.
Nasıl yardım edebilirim?
Aurora anneme hakaret etti ve senin evlatlık alındığını söyledi.
Ne yaptı o serseri şimdi? Onu öldüreceğim.
Denemeye çalıştım ama yapamam.
Cidden mi? Yapamadın mı? Sen işe yaramazsın.
O zaman dene hadi.
Kolay, izle ve öğren. Gel buraya Aurora, sana bir şey yaptım.
Tabii, hadi gidelim.
Tuhaftın, benimle hiçbir şey yapmak istemezsin. Özellikle bir tuzak için değil, yani bir yürüyüş için.
Ne demek istiyorsun? Birbirimizi seviyoruz.
Tatlılık yapmayı bırak, beni kandıramazsın. Bunu ödeyeceksin.
Bir T N T piramidi mi? Gerçekten mi?
Bu onu bitirecek. Tamam, bitti. Hoşça kal Aurora ya da demeliyim mangal. Ha ha ha.
Ne? Hala nasıl yaşıyor?
Hmm, gücümü hafife aldığını düşünmüşsün. Bu patlama hiç acıtmadı.
Ha hayır, imkansız. Bütün bir köyü havaya uçuracak kadar T N T yeterliydi.
Evet, ama oyun benim yanımda gibi görünüyor.
Ravenna planın berbat şekilde başarısız oldu.
Eğer bu senin en iyi fikrin ise sanırım oldukça güvendeyim.
Aurora, sana bir sürprizim var. Senin için özel bir hediye. Senin için süper nadir bir elitra. Üzerinde harika görünecek. Birlikte uçalım. Yukarıda harika bir dükkan var. Sana bir kılıç vermek istiyorum.
Hediye mi? Nereden çıktı bu? Beni her zaman sevmedin.
Nefret mi? Asla. Knoxy'ye yalan söyledim. Sadece arkadaş olmak istiyorum. Daha yükseğe, Aurora, daha yükseğe.
Bu garip hissettiriyor. Neden bu kadar yüksek?
Çünkü manzara orada daha güzel. Ha ha ha. Şimdi bitti. Uç, küçük kuş, uç.
Elitram kırıldı.
Aa!
Hı, çizik bile yok.
Ne? O kadar iyi. İşte bu. Dünyanın sonuna kadar kazacağım.
Ravenna, bu işe yaramaz.
Sus! Aurora, o kuyu içine atla.
Ama istemiyorum ve...
Toprağa gömüldün. Bitti.
Kim dedi bittiğini?
Ne?
Şimdi sen öleceksin Ravenna.
Aa! Knoxy yardım et.
Kardeşimden uzak dur. Herobrine haklıydı. Gerçek Aurora tutsak olmalı. Onu kurtarmam lazım. Bana yardım edebilecek birini biliyorum. Tina, yardımına ihtiyacım var.
Ne?
O Aurora. O karanlık versiyon benimle takıntılı. Ben, ben seninle olmak istiyorum ama önce ondan kurtulmam gerekiyor.
Gerçekten mi? O zaman ben halledeceğim. Ve sonsuza dek birlikte olacağız. Ve gerçek Aurora nerede? İstersen onunla da ilgilenebilirim.
Hayır, sadece karanlık olan onu kurtulmaya odaklanalım.
Tamam o zaman. Ona ölümcül havuza bir dalış yapalım. Haydi deniz kızı atlama.
Sonsuz nefesi mi var? Hala yaşıyor.
Belki bir balinadır.
Yanlış, ben bir deniz kızıyım. Şarkı söylememi ister misin Knoxy?
Tekrar dene Tina. Bu işe yaramadı.
Sonuna kadar. Bu onun doğal yaşam alanı. Bir ejderha gibi çirkin.
Vay be, gerçekten mi çirkin olduğunu düşünüyorsun?
Göz hizasına nişan al. Ha ha ha. Sonsuza dek gitti.
Kim geri döndü?
Artık dayanamıyorum.
O zaman uza. Sonsuza kadar uyuma zamanı. Ne? Bunu bırakma.
Cidden mi? Beni güzellik uykumdan uyandırdı.
Evet, o işe yaramadı.
Ama hala benimle misin Knoxy?
Hayır Tina, üzgünüm.
Al bunu al.
Yeter, bu kadar kazanamayacaksın.
Tina, bu işe yaramaz. Başka birine ihtiyacım var. Anladım. Ace, tanıdığım en kötü adam. Onlara yardım isteyeceğim. Age, beni kurtar.
Seni mi kurtarayım? Asla.
Eğer Aurora'yı öldürürsen sana bin elmas ve en iyi kılıcımı vereceğim.
Aurora'yı asla öldürmem.
Neden?
Çünkü hmm, o özel.
Ona mı aşıksın?
Belki evet.
Bir daha kız arkadaşıma yaklaşma.
Sakin ol dostum.
Hey, burada ne oluyor?
Aurora ölmez. Her şeyi denedim.
Bırak bana. Öldürme konusunda uzmanım.
Gerçekten mi? O zaman görelim. Onu alacağım.
Nereye gidiyorsun? Ha?
Döndüm. Başlayabilirsin.
Böcekler hep kazanır.
Ve onu nasıl öldürecek?
Hata alarak ölecek.
Ha ha ha, normal kapılar.
Çok aptalsın. Tekrar dene.
Tamam, kaktüs hasarı ne olacak?
Bekle. Ha ha ha, sadece gıcık oluyor.
Artık dayanamıyorum. Son şans.
Rahatla, benim olağanüstü bir planım var.
Hangi plan?
Noob'un son sözü geçen ölüm makinesi.
Sadece uydurdun.
Hayır, iki bin on ikide bir kılavuzda gördüm. Redstone, pistonlar, lav, oklar, T N T, Aurora içeri gir. İşte gidiyoruz.
Öldü mü?
Hey, bana ne yaptın?
Bu yakışıklı kimse mi?
Ne? Adam oldu.
Beni hemen geri çevir.
Hadi ikinci deneme. İşte gidiyoruz. Onu öldürdüğümü düşünüyorum.
Hayır hayır. Bu onun gerçek karanlık formu.
Özür dilerim. Açım. Yemek yiyeceğim.
Başaramayacağını biliyordum. İşe yaramaz. Gerçekten ne yaptığını bilen birine ihtiyacım var.
Knoxy, ne oluyor?
Anne, Aurora'yı öldürmeliyiz. Eğer bu kötü versiyonunu öldürmezsek ve gerçek olanı serbest bırakmazsak tüm dünyayı yok edecek.
Tamam, onu öldürmene yardım edeceğim.
Teşekkürler anne. Her zaman her şeyi düzeltirsin.
İşte sadece senin için yaptığım bu yemeği ye.
Hmm, lezzetli. Bana daha ver.
Bu imkansız. O bu dünyadan değil.
O, sana söylemeye geldim. Vaktin tükeniyor. Tatlım, akşam yemeğine çıkalım mı?
Ne? Bu benim annem.
Ha ha ha. Sonra görüşürüz Herobrine.
Ne böyle bir şaka?
Tamam, konuyu değiştirelim. Bir fikrim var. Cennete doğru merdiven. Ama önce bu salyangoz bloğunu yerleştireceğim. Hiçbir şey yanlış gitmez.
Benimle zıpla.
Hoşça kal anne.
Yok. Herobrine yardım et lütfen.
Buna bak.
Hayatta mıyım?
Teşekkürler Herobrine. Vay canına, Aurora hala yaşıyor. Bu yerdeki tek akıllı kişiden yardım isteyeceğim. Nerd, sen benim son umudumsun lütfen.
Ne oldu dostum?
Kötü Aurora gerçeği hapsetti. Ve kimse onu öldüremedi. Zamanım tükeniyor.
Sakin olun, bu işin adamı benim. Önce onu kırmak için sihirli bir iksir.
Onu kırmak mı yoksa öldürmek mi?
Aynı şey. Kır, öldür, neyse. Tamam, al bunu al.
Ne? Şimdi elmas zırh giyiyor.
Hmm, asla hesaplarımı yanlış yapmam. Düzeltirim. Tamam, plan B. Beynini hackleyeceğim. Sadece bu düğmeye bas ve bitti.
Ne? İşe yaramadı.
Ha ha ha. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Tamam, yalan dedektörüyle devam edelim. Eğer yalan söylerse hemen patlar.
Bir yalan dedektörü biraz abartılı değil mi?
Sadece bir prototip, bana güven. Adın ne?
Aurora, kraliçe.
Bu makine bozuk.
Hayır değil. Köylü buraya gel. Hiçbir zaman bir şey çaldın mı?
Ben asla.
Ne? İşe yarıyor mu? O zaman cadı bu.
Tamam, son plan. Karanlık Aurora öl.
Hey adamlar, hapisten kaçmayı başardım ve...
Aurora ama ben...
Yakaladım.
Hayır, o gerçek Aurora'yı öldürdün.
Bekle, ne demek istiyorsun?
Nasıl buraya geldi? Birisi onun hapishane sistemini hacklemiş olmalı.
Ne yapacağız şimdi?
Ha ha ha, hepiniz kaybedenlersiniz asla.
Ne? O öldü.
Sadece bir yıldırım çarpması mı gerekiyordu? İnanılmaz.
Karanlık Aurora öldü.
Ama gerçek Aurora da çok... Onu kaybetmek istemem. Onu geri getir.
Onu sadece bir koşul altında canlandırabiliriz. Herkes hemen bir beğeni bırakırsa.